Merhaba, Nedir, Ne Değildir kanalına hoş geldiniz. Bugün Aristoteles'ten günümüze uzanan tam 2300 yıllık bir sırrı, iknanın şifresini çözüyoruz. Şöyle bir düşünün. Hiç harika bir fikriniz olup da bunu kimseye bir türlü kabul ettiremediğiniz, o hayal kırıklığını yaşadığınız oldu mu? Eminim hepimizin başına gelmiştir. Peki ya size çözümün aslında 2300 yıldır gözümüzün önünde durduğunu söylesem? O zaman gelin bu zaman yolculuğuna birlikte çıkalım. Neler mi var menüde? İknanın antik köklerinden başlayacağız, Aristoteles'in o meşhur üç perdelik oyununa bakacağız, oradan modern psikolojiye atlayacağız, kirli retorik denen o tehlikeli silahlara karşı nasıl kalkan kuşanırız onu öğreneceğiz ve en sonunda da bu 2300 yıllık şifreyi hep birlikte çözeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, ilk durağımız Antik Yunan. Her şeyin başladığı yer. O zamanlar biliyor musunuz, ikna etmek öyle sıradan bir yetenek falan değildi.
Adına retorik dedikleri başlı başına resmi bir sanattı bu. Yani ister filozof olun, ister sıradan bir vatandaş, fikirlerinizi güçlü bir şekilde savunabilmek kamusal hayatın tam merkezindeydi. Neredeyse en temel yurttaşlık görevi gibi bir şeydi.
Ve bu sanatın zirvesindeki isim tabii ki Aristoteles. Bize öyle bir yapı bırakmış ki binlerce yıldır eskimiyor, adeta zamana meydan okuyor. Kural aslında çok basit, tam bir üç perdelik oyun gibi. Birincisi, dinleyicilerine ne anlatacağını anlat. Yani bir giriş yap. İkincisi, anlat, ana konunu açıkla. Ve üçüncüsü, onlara ne anlattığını bir daha anlat. Yani özetle. Bu kadar. Bu basit formül, mesajınızın karşı tarafın zihnine kazınmasını sağlıyor. Peki bu yapıyı zamanlamaya dökersek nasıl bir tablo ortaya çıkıyor? İşte Adil Maviş'in çalışmaları bize harika bir oran veriyor. Bakın, konuşmanızın yaklaşık %15'ini girişe ayırın. Yani dinleyiciyi yakaladığınız o ilk anlara. Asıl gövde, yani konuyu anlattığınız kısım en büyük payı alıyor, %75. Geriye kalan %10'luk dilimde sonucu, yani o son vuruşu yapmak için. İşte bu denge mesajın tam olarak yerine ulaşmasını sağlıyor. Hadi şimdi zamana ileri saralım ve modern ikna psikolojisine gelelim. Artık işin içine sadece mantık değil, zihin ve özellikle de duygular giriyor. Mesela Kevin Hogan'ın şu sözü çok önemli. Neler olabileceğini bir hayal edin. İşte modern ikna tam da bunu yapıyor. İnsanları kontrol etmek falan değil amaç, sakın yanlış anlaşılmasın. Amaç onların hayal gücünü harekete geçirmek, zihinlerini yepyeni olasılıklara açmak. Resmen dinleyicinizi elinden tutup bir yolculuğa çıkarıyorsunuz.
Oğuz Benlioğlu'nun ortaya koyduğu bu benzetme de harika mesela. Avcı ve çiftçi profilleri. Düşünün, avcı dediğimiz kişi ağzı iyi laf yapan, hızlı, sonuç odaklı, hemen ikna eder. Ama çiftçi profili var bir de. O sabırla, çalışarak, uzun vadede güven inşa eder. Belki kendini ifade etmekte o kadar parlak değildir ama eylemleri konuşur. İşte kritik olan ne biliyor musunuz? Hangi durumda avcı, hangi durumda çiftçi olmak gerektiğini bilmek. Peki, modern iknanın anahtarları neler? İşte özeti. Birincisi, basit olun. Karmaşık cümlelerden kaçının. İkincisi ve belki de en önemlisi, ben demeyi bırakıp siz demeye başlayın. Yani benim fikrim harika değil, bu fikir sizin ne işinize yarayacak sorusuna cevap verin. Karşınızdakinin ne kazanacağını vurgulayın. Ve tabii ki o duygusal bağı kurun. Unutmayın, insanlar önce size inanır, fikirlerinize değil. Size güvenirlerse fikirlerinizi de satın alırlar.
Şimdi, madalyonun bir de karanlık yüzü var. İknanın manipülasyona dönüştüğü yer. Biz buna kirli retorik diyoruz. Bunlar keskin kılıçlar.
Ama baştan uyarayım, bu teknikleri size kullanın diye anlatmıyorum. Tam tersi. Size karşı kullanıldığında hemen fark edin ve kendinize bir kalkan oluşturun diye anlatıyorum. Yani amaç saldırmak değil, savunmayı öğrenmek.
İşte size karşı kullanılabilecek ilk kılıç. Rakibin iddiasını alıp absürt bir seviyeye abartmak. Siz ofise bir kahve makinesi alalım dersiniz, karşınızdaki ne yani, bütün şirketin bütçesini lüks kahvelere mi harcayalım der. İşte bu. Tam olarak bu taktik. Sizin makul önerinizi alıp bir karikatüre çevirir.
Geldik ikinci ve çok sık karşılaştığımız o kılıca.
En zayıf argümanı hedef almak. Diyelim ki 5 tane çok güçlü kanıt sundunuz, bir tane de biraz zayıf bir nokta var. Manipülatör ne yapar? O 5 güçlü kanıtı tamamen görmezden gelir, sadece o tek zayıf noktaya saldırır ve sanki sizin bütün iddianız oymuş gibi gösterir. Bütün kaleyi değil, en zayıf tuğlayı hedefler.
Üçüncü kılıç ise çok tehlikeli çünkü doğrudan duyguları hedef alıyor. Mantıklı bir konuyu bir anda duygusallaştırmak. Rakamlardan, verilerden bahsederken bir anda konuyu kişisel bir drama, bir mağduriyet hikayesine çevirir. Mantığınızı bulandırıp vicdanınızı oynamaya çalışır.
Dördüncü taktik ise inanılmaz sinsi bir saldırı türü. Dolaylı saldırı. Hani şu, bu işi azıcık bilen herkes ne dediğimi anlar zaten gibi cümleler var ya, işte bu. Size doğrudan cahilsin demez ama öyle bir ima eder ki kendinizi kötü hissedip savunmaya geçmek zorunda kalırsınız.
Ve son olarak beşinci kılıç, otorite yanılsaması yaratmak.
Hayali bir tanık çağırmak. Oxford'da yapılan bir araştırma gösteriyor ki diye başlar cümle. Hangi araştırma, kim yapmış, detay yok. Amaç, zayıf bir iddiayı sanki arkasında büyük bir bilimsel güç varmış gibi göstermektir. İşte bu 5 taktiği bildiğiniz an kalkanlarınızı kuşanmış olursunuz.
Peki, tüm bu yolculuğun sonunda o 2300 yıllık şifreyi çözdük mü? Bence evet. İşte bu gücü bilgelikle kullanmanın yolu.
Altın kurallarımız şunlar. Aristoteles gibi mesajını sağlam bir yapıyla kur. Maviş'in dediği gibi basit ve anlaşılır ol. Benlioğlu'nun vurguladığı gibi hep dinleyicinin faydasına odaklan. Hem duyguya hem mantığa aynı anda seslen. Ve son olarak kirli retoriği tanıyarak savunma sanatını öğren. İşte şifre bu. Antik yapı, modern psikoloji ve etik bir kalkan. Hepsi bir arada.
Sonuç olarak bu 2300 yıllık güç artık sizin elinizde. Tıpkı bir bıçak gibi. Onunla ekmek de kesebilirsiniz, birine zarar da verebilirsiniz. Bu gücü iyi fikirleri yaymak için bir köprü olarak mı kullanacaksınız, yoksa insanları manipüle etmek için bir silah olarak mı? Karar tamamen sizin. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.